Ne oluyor? Niye böyle bu oyun? Döneriz ha.
Agresif. Bait.
Tahm Kench sıçtı.
Oradan da flash geldi.
Devam ya buraya. Bizimki kullanmadı da. Aferin lan. Burel biraz zeki bir bireye benziyor.
Ben gideyim.
Sen değilsin Arda burada.
Evet.
Yani Rel sananlar vardır. Arda Jungle Nocturne.
Hayır hayır, ben Nocturne.
Ya bu adam harbi Eray klasman oynuyor bu arada.
Çocuk iyi akıl etti. Ama o galiba abi önceki maç falan denk geldiyse öyle yapacaklarını düşünmüş olabilir.
Oğlum bu kadar da sevmeyin ya. Yani önceki maç ne olduğunu hesaba katıp da bu maç ona göre strateji falan.
League of Legends. Kaleciyi oynatıyor.
Yani gerçekten kaleciyi oynatıyor olur yani bu. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Ben çok özlemiştim alt koridorda oynamayı. Şu an elomuz Zümrüt 2.
Dönüş.
Kazanırsak Zümrüt 2 olacak Arda. Ben zaten Zümrüt 2'yim. <laughs> Ezik Arda'ya koymuşuz anlayacağınız. O yüzden hemen bir oğlum aşağı aşağı bu biliyor he. Bir şey diyeyim mi? Bu biliyor.
Bu Eray Çakıroğlu'nun öğretmeni.
Eray'ın kayıp hocası bu. Baksana ilk kanı falan da bana bıraktı yani.
Bu direkt Arrel.
Ama sıçtı biraz.
Çok övdün. Ama Ignite atsaymış.
Ama AD carry'si de çok iyi bunun. Onu ne yapacağız?
İşte orada diferansiyel oluşuyor.
Ha.
Bir de daha junglesi gelecek.
Diferansiyel kelimesini en son lise sonunda duydum. Çok kötü hissettim senin yüzünden. Tamken senin ADC niye öyle leş geldi?
Benziyor diye söyledim ben. Kral moral de bozuyor. <laughs>
<laughs> Toksikliğim de eksik etmiyor yani. Saat sabah 6:50 arkadaşlar bu arada gerçekten.
Evet.
Malız. Yani sormayın bu saatte ne işiniz var ha?
Böyle can sıkıntısı girdik.
Malız. O yüzden oynuyoruz yani.
Oo, biz geliyoruz geliyoruz. Keselim onları.
Gelin gelin, mallar hazır.
Malları toplamaya geliyoruz.
Adam defolup gitti ya.
Yetişemedik.
Mal ben oldum, cambarıma bak. Burası fazlasıyla farm yapma yeri. Çok sakin ilerliyor ve Miss Fortune'un kostümü güzelmiş. Bunu da belirtmekte fayda var.
Bak en iyi doğu böyle. Farklı koridorlarda olacaksın. Biri orayı biri diğer tarafı kazanacak.
Güzel trade. Vallahi güzel trade. Haber vereyim adama.
Çok iyi. J4'ün flash'ı yok.
Oğlum bu çocukla Eray'la bot lane'ler gibiyiz lan.
Bu Eray abinin öğretmeni galiba.
Harbi diyorum iyi oynuyor ha lavuk. Çok iyi takip ediyor beni. Adam tüm pinglerimi dinledi biliyor musun? İstisnasız dinledi bak. Dal diyorum dalıyor, çık diyorum çıkıyor.
Aslında kazanmaya oynayan adamın hali başka.
Bu aynı şeyi yazıp duruyor biz botu kesince. Tamken senin ADC niye mal niye bok? Bence bir yaşanmışlık var burada.
Evet, bence önceki oyundan falan bu çocuk denk geldi bunlar. Ondan sonra o harika farmı. J4 gelsin oyun bitsin hadi. Ward yok. Biraz açılsın ya. Size doğru ittireyim.
Elemanın komboyu kestin mi?
İyi de.
Westmaster'da böyle rel gelmiyor bana. Ciddi diyorum bak. Sabah 7'de LoL oynuyorsa bu oyunu seviyordur zaten.
Evet. Bir tane farm alsanıza yani. Dive operasyon çekeriz. Ulti geldi. Alıyorum kuleyi. Vuracağım. Evet.
Q'm niye farm'a gitti? Tamam bundan bir şey olmaz merak etme.
Evet.
Kassam bu taşıyamaz zaten. İşte Tahm Kench'e gitse daha çok korkardım biliyor musun 3 kill.
Abi full clear atsın.
Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Ne diyor diyor. Aa mute atmış. Niye bok gibi oynuyor bu? Ha, bak gördün mü?
Evet, bir var yaşanmış.
Engellemiş ne diyor diyor yani bir şey yazdı sanıyor. Ondan bu böyle köpek gibi oynuyor.
Evet.
<laughs>
İntikam vakti gelmiş.
İnanılmaz ya. Şey yapılabilir.
Ulti 5 bota yakınım.
Bunlar yetenek tutturamıyor ki.
J4 yürüsün de 3'ünü keselim. J4 tap. Range'e giremedim.
Onlar bir girince alsana sen de şunu.
Ay ulti aldık. Ejder'e gideyim ya. Var mı istiyor?
Atalım ya. Hemen base'e gidelim de. 11 kill var, 9'u bende yani. Biraz temkinli oynamam lazım da hiç sevmiyorum ben temkinli oynamayı.
Manzar falan var ya. Bizim komşu çok güçlü.
Ben sonraki el Arda'yı salıp relledi o işe.
<laughs> Sonraki yatış işi abi. 20 saniye ulti. Açılsalar düz de gelirim de.
Hiç gerek yok. Biz kesiyoruz bunu ya. Başkasını düşürün düşürebiliyorsan.
Peki. İşte düşüremiyoruz. <laughs> O yüzden. Papa deneyeyim hadi. J4 bu arada bot side. Aha. Genç'in ultisi var mı ki?
Oo, Jarvan'la iyi combo attılar. MF'i de kessene bir can kule altı.
Kesin. Çoğunu varsa denedim.
Bariyeri yok galiba. Olabilir.
O işte taklaya getirir. Tamam. Okey. Bekleyeceğim belki Galio gelir. Ulti 3.
Dive ya.
Böyle ADC'si var çünkü yazalım. <laughs> Ego yapalım biraz.
<chuckles>
Ben tanımıyorum MF'i bu arada. Ne arada uzun zaman sonra Duo LoL oynamak nasıl geldi sana? İki oyundur duo atıyoruz. Bu oyun duo mu oynanır?
Bu LOL güzel abi.
Tek girilmez değil mi bu oyuna?
Evet.
O yüzden arkadaşınızı da başlatın LoL'e. Sizin hayat iptal <laughs> olmuş, onun da olsun.
Aynen öyle. <chuckles>
Arkadaşlar bugünler için vardır. İlerleyen yıllarda sizi teşekkürlerle anacaktır. Yavşan biri vardı beni LoL'e başlattı diyecektir. O sizsinizdir. Bu ne yapıyor burada?
Haydi Aatrox.
Harbi Galio geldi buraya.
Oha 3 tap. İyi bizim ejder alıyor adamlar alamet galiba.
Kule vurmamalıydı ya. Şüş.
Nice. Adam niye asırlık kasmış lan garip garip.
Bilmem. Ama bana çok saygısızlık yapıyorlar bu arada. Yani karakterin ve build'ine yapıyorlar bunu, anladın mı?
Evet.
Dalmaması lazım orada. Bunu Zümrüt 2 olunca bilsin artık. 11 kill almış bu adam.
Ve artı bu de o değil.
Seni de kesecek yani. Ama ADC oynamayı böyle Rell gibi suplar gelince özlemişim. Yani adamın beyni var. Adam kazanmak istiyor.
Engage de güzel oluyor aynı.
Ve aynı şeyi düşünebiliyor seninle. Bu çok iyi bir şey ve güveniyor. Sen gelir atınca oynuyor adam.
Adam MF gibi bir support görmüş abi.
Evet.
<chuckles> Herkes bundan iyidir diye dalıyor be.
Muhtemelen. Buraya devam işi troll ama. Ben gelmeyen.
Allah ben dayanıyorum. O ama seni kapadılar. Senin... Aa, Q'un var ya ucundan değmedi. Alacaktık onu da. Ne oluyor? İyi denedi.
O W atabilseydi triple'dı biliyor musun? Atamadı Rell. Bence güzel ama.
İyi denedi. Ent. Bende bile iki item var. Sen kaç item'sın baksana.
Ondan 4 bitecek. 1.5K gold bulursam. Ki 4 bitince de hızlı başlayacağız. Özel indirim oynuyor.
Zaten şu an girsek penta atarsın muhtemelen.
Yani düzgün oynarsam muhtemelen atarım.
Çünkü adamlarda hasar da yok düzgün. Bir Gragas vurur şu an. MF bir de.
Oynarım.
Öylesine karartırım en kötü. Ben bota gideyim ya. Bota bastım ya. Bize gelmedi. Bu da alamete bindi adam izlemiş.
Burada FF oldu bu oyun. 4 kabul 1 red.
Evet.
<laughs> Yani benim götü uçuracak yani bu adam.
<chuckles> MF'i göreyim, MF atacağım ultiye.
O da beni gördü.
Yolda gelirken öldüm var ya MF ultisi.
O kadar vuruyor mu ya?
Uçuyordum ya havada. Bir şey yapamıyorken <chuckles> adam bana vurdu.
Ha.
Baron burası ya.
Gragas gelmiş. Ben uzağımda.
Burası sıkıntı oldu.
Oynayabiliriz. Çok güçlüyüm. Manzarayesini dojladım ya.
Neş.
Gördün mü?
<chuckles> Ne yaptın sen?
Kafam durmuş artık.
Onu şey sandın değil mi?
Kim bizden kim değil bilmiyorum.
Rakip sandın.
Ne gelse kaçmaya çalışıyorum. Aldık bunu.
Nashor statik. Statik alayım mı? Troll olur mu? Olur. Alayım öyle.
Bu saatten sonra hiçbir şey troll olmaz abi muhtemelen.
Elektrik çıksın istiyorum düz vuruşlarımdan, o yüzden alacağım. İhtiyacım yok statiğe falan.
Al al ya. Şu an ben zaten Daruğunu alsak kesersin ki onlar.
Havalı oluyor. MF'in build'i çok kötü bu arada şu an. Ne istediğini bilmeyen MF.
Aatrox da çok fed ya. Şu an girsek dağıtırız. Şimdi girmek üzere. Penta. Aa, tamam. Kovala kovala kovala. Arkadan dolaşsan yetişirsin. Girelim.
Ben tankladım lan.
Ah, bana niye vurmadı ya?
Bitirirdik maçı ya. Gerek yoktu penta atmaya. Ya o da ver pentayı değil mi? Eşek, kazanamayacaksın zaten. Gelip ölüver, ne olacak?
Ay kazansa da ver.
Heh. Ya kazanamayacak ki buradan, oyunu mu kazanacak? Öl işte gelip.
Bazen abi flash gider. Kule de yok ki. O girdiler. Güzel baba. Güzel. 3 o ikisi.
O mu benim pentayı çaldı, ben mi onu çaldım?
<laughs> Bilmiyorum. Ama güzel maç.
GGVP. Arada böyle memlekete dönüp ADC oynayalım ya. Keyifliymiş. Bay bay.